Almanya'da genelde normal su değil, Mineralwasser denilen yani maden suyu içiliyor. Belki buraya ilk geldiğinizde bu duruma çok şaşırabilirsiniz ama zamanla buraya sonradan gelmiş insanlar da bu duruma alışıyor. Örneğin biz Türkiye'de maden suyunu yemekten sonra içeriz veya 2 günde bir aklınıza geldikçe içeriz ama burada suyun yerine geçiyor. Bu yüzden de çeşit çeşit suyun yanında çeşit çeşit maden suyu bulunuyor. Burada bazı Almanlar hiç normal su içmeyerek gününü sadece maden suyu içerek bile tamamladığı oluyor. Maden suları burada mineral açısından çok zengin olduğu için tercih edildiği belirtiliyor. Ancak maden suları da normal su gibi genellikle plastik şişede geldiği için zarar görmüş olabiliyor ve bu ambalaj yüzünden kirlenmiş olabiliyor. Veya bu hiç olmasa bile suyun kendisi bile zararlı maddelerle temas etmiş olabiliyor. O yüzden de bir takım testler yapılmış. Mesela Almanya'da Ökotest diye bir kuruluş var. Almanya'daki birçok yiyeceği, içeceği test ediyor. Maden sularını da test etmişler. Bu testin arasından 4 tane maden suyu markası iyi not alıyor ve geçiyor. Onlar şu şekilde: 1 Aquintus Medium, 2 Frische Brise Marius Mineral Quelle Medium, 3 Kaufland'ın kendi markası, 4 Gerolsteiner markası geçmiş teste. Yine bir başka test daha yapılıyor. Bunda da musluk suları bir teste tabi tutuluyor. Bildiğiniz gibi Almanya'da musluk suları içilebiliyor. Birçok yerde musluk suyunun temiz olduğu belirtiliyor ve evlerinizden musluk suyunu içebiliyorsunuz. Birçok yerde de sokakta çeşmeler bulunuyor. Bu çeşmelerden de suları içebiliyorsunuz. Stiftung Warentest bir takım testler yapıyor ve 20 Alman şehrindeki suları test ediyor. Söz konusu kuruluş içme suyu numunelerini tam 126 madde açısından analiz etti. Tüm bu sonuçları derleyerek içme suyu yönetmeliğine de uygun olup olmadığına baktı. En iyi musluk suyuna sahip 4 şehri ise belirlediler. Birinci sırada Hamburg bulunuyor. İkinci sırada Alfeld, üçüncü sırada Münih, dördüncü sırada ise Meiningen bulunuyor. İşte Almanya'da suların son durumu bu şekilde. Peki siz Almanya'da musluk sularını sağlıklı buluyor musunuz? Veya bulunduğunuz şehirde musluk suyu kullanıyor musunuz? Aynı şekilde maden suyunu ne sıklıkla içiyorsunuz? Maden suyunu gerçekten faydalı buluyor musunuz? Bunların hepsini yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz.